Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi abi en son yine 4 tane aksesuar arasından oyuna 2 tanesi geldi ve ben de geçenki bölümde zaten deneyeceğimi söylemiştim. Bugün bu aksesuarların ikisini de deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten ikisi de birbirinden güzel aksesuarlar ve muhtemelen ilk aksesuarlarına göre bence ikisi de daha iyi olabilir veya bir tanesi daha sadece daha iyi olabilir. Bunu video içerisinde değerlendireceğiz abi ama videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevineceğimi söyleyeyim. Hemen videoya geçeyim. Evet abi, şimdi hesaba girdik arkadaşlar. Şurada Shelly'yi görüyorsunuz. Lanet Shelly 870'lerden 793'lere kadar düştü ama bunu bu sezon halledeceğiz. 1000 kupa yapacağız sezonu bitirmeye çünkü daha pardon bakayım bir 8 gün var. Hallederiz hallederiz. Sıkıntı yok. Dükkana giriyorum arkadaşlar ben. Ondan önce bir arkadaşları rahatsız etmeye alalım. Şimdi arkadaşlar şuradan bir rozet paketini ben alacağım baba. Ne çıktı? Pam'in 8 bitin ve Crow'un pinleri çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani ben beğenmedim ya. Baba bilmiyorum. Neyse. Şuradan bir de jeton katlayıcı alacağım arkadaşlar. Ve asıl önemli noktaya geliyoruz abi. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar aksesuarlarda roket yakıtı diyor. Bir Brock'unki var. Bir de abi Carl'ınki var. Carl ve Brock aksesuarları yeni arkadaşlar. Carl'ınkinden başlayacağım. Şöyle bir seçelim. Önceki yıldız gücü bildiğiniz gibi neydi abi? Bu değil pardon. Önceki aksesuarı bildiğiniz gibi sıcak egzozu ve bence çok da iş yapmayan bir aksesuardı. Yani karakter gerçekten çok güçlü. Carl karakteri gerçekten çok güçlü ama aksesuarı bir o kadar iş yapmaz idi. Ama ve lakin yeni aksesuarı gerçekten çok fazlasıyla iş yapıyor arkadaşlar. Bakın uçan kanca diyor. Bir sonraki saldırısında Carl kazmasının ulaştığı en uzak noktaya çeker kendini diyor. Ve buradan hemen nerede girsem baba? Yani savaş topu map'ine bakayım. Savaş topu girelim ya. Yani randomlar bizi çıldırtabilir ama savaş topu girelim, deneyelim. Neler yapabiliyoruz Carl'la, bunu bir görelim. Yani gerçekten arkadaşlar bir aksesuar kullanacaksanız eğer Carl'ın ikinci aksesuarı kesinlikle diğerine 10 çeker abi. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten Carl'ın aksesuarı ile ilgili herkes siz söyleyin. Nefret ediyordu, nefret. Ya sevmiyordu abi Carl'ın aksesuarını kimse ya. Net bir şekilde söylemek gerekirse. Baba bak bir şey söyleyeceğim. Baba burada da biz varız ya, tamam mı ya, biz random değiliz abi, haberiniz olsun da. Bak şimdi mesela. Abi ya baba bir salsaydın Mortis Reis ya. Bir salaydın Reis, bir şey deneyecektim ya. Neyse ilk ki Pok yoluna gitti <laughs> diyebiliriz arkadaşlar ama şimdi ben size daha da güzel bir şekilde göstereceğim bunu. Merak etmeyin arkadaşlar, göstereceğim. Oo kral. Poco'yu almamız lazım. Arda Place, hadi be kardeşim hadi. Üf be. Oyuncu muyuz be? Şimdi arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Bakın şöyle oluyor.
Hop babalar gibi. Hop gördünüz mü? Gördünüz mü hocam? Hocam gördünüz mü? Hocam gördünüz mü? Hop bunu da aldık. Hocam gördünüz mü? Arkadaşlar like attınız mı? Efsane gösterdim. Can yoktu, can. Alat Alat Arda Arda Arda. Arda mı Arda mı? Arda'ymış lan. Tamam Arda Play Space'e. Adamsın lan. Vallahi mükemmel, tamam. Karl'ın aksesuarı bu şekilde arkadaşlar. Ama bu zaten dün geldi. Ama ve lakin diğer aksesuar yeni geldi efendim. Bakın şimdi mesela. Hop babalar gibi. Ya birader ne yapıyorsunuz? Arda alo hop. Arda dedik be sana be. Sana Arda dedik be kardeşim. Oo. Oo. Ya çıldıracağım yine mi ya? Ya bir kere düzgün oynayasın şu randomlar ya. Bu arada Arda bence idare eder ama şu şey kötü ya. Adamsın lan Arda. Vallahi Arda güzel abi bak yemin ediyorum Arda iyi abi. Ama Helton mıdır nedir? Kardeşim bir şeyler yap be reis. Oo o da yaptı lan. Onu biz iyiyiz ha. Arda bu sefer sen batırdın işi sana söyleyeyim. Abi gideceğim de şimdi 3 kişiler bizim adamlar kalmadı. Gitsem de bir halta yaramaz diye düşünmekteyim efendim. Tamam güzel. Baba vurun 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 durmayın vurun oğlum vurun vurun. Vurun lan vurun. Heh Arda tamam. Bravo bravo 3 saniye kala attık golü. Yani bunun aksesuarı arkadaşlar bu şekilde yıldız oyuncu olmuşuz. Yani bence gayet tatlı bir yıldız aksesuarı var. Carl'ın aksesuarı hangisi daha iyi arkadaşlar? Sizce birinci aksesuarım daha iyi, ikinci aksesuarım daha iyi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ama tabii ki de benim favorim ikinci aksesuar. Bir maç daha gireceğim sonra Bronk'in iki maç deneyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir video olacak. Sizler de videoya like atın abi. Evet böyle. Deneyelim bakalım şimdi. Karşıda Brawlow'un Cadılar Bayramı Rosa var. Hadi bakayım. Cadılar Bayramı Rosa ve Shelly ha. Vay, Cadı Shelly. Tüm cadılar şeyini almışlar. Bunlar cadı mı acaba lan? Aga be. Şimdi mesela bunu kaçmak için de kullanabiliriz. Ay yanlış yaptım. Yani şunu anladım arkadaşlar. Bu arada daha yeni yeni, yeni kullanıyorum. Yani ilk defa az önce kullandım kanlı aksesuarını. O yüzden bir alışma süreci var tabii. Şunu anladım ama arkadaşlar ben. Daha doğrusu anlamıştım ama bir tık elim alışmadı. İlk önce basmanız lazım, sonra kaçmanız lazım veya saldırmanız lazım, onu söyleyeyim. Yani basmadan önce giderseniz bir işe yaramıyor. Yani bunu atıp basarsanız bir işe yaramıyor şu şekilde bak. Gördün mü? Bunu bastıktan sonra gitmeniz lazım. Bunu geç anladım ama anladım sonuçta yani. Evet bu arada golü yedik. Bravo bize. Bravo bravo bravo. Arkadaşlar hadi inanın yapabiliriz ya. Gerçekten arkadaşlar yapabiliriz. Daha demin gol atıyorduk birader hadi. Bu Cadılar Bayramı adamlarını yenebiliriz birader. Tamam bunu aldık güzel. Baba bana oynuyor bak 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 bak. Ya abi yapma ya.
Kardeşim yapmayın ya. Gözünüzü seveyim yapmayın birader ya. Birader yapmayın ya. Oğlum Shelly'yi uzaktan oynasanıza biraderim. Abi can da yok ki. Baba bro bak. Aşağıya bak. <laughs> Aldı attı adam golü. Gerçekten alıp atacak ya, yemin ediyorum bak. Yok abi ne yapayım ki ben? Ne yapayım ki arkadaşlar, siz söyleyin. Ben yapayım yani ya. Abi yedik golü. Rahatlama challenge. Tamam neyse. Anladık ama sonuçta arkadaşlar. Okey bravo arkadaşlar. Yani mükemmel bir takımdık. Harbiden gerçekten herkes bizi kıskanıyor kardeşim. Mükemmel bir takımdık. Neyse. Bro alıyorum arkadaşlar. Brock nerede? Bro aldım. Tamam. Bro şimdi seçtik. Brock'un ilk aksesuar arkadaşlar gayet tatlı ve efektif güzel bir aksesuardı bildiğiniz gibi zaten. Ama ve lakin ikinci aksesuarına geldiğimizde roket yakıtı diyor. Brock bir sonraki saldırısında daha büyük, daha hızlı, daha geniş bir alan etkileyen ve duvarları yıkan ve %100 ekstra hasar veren bir mega roket kullanır diyor. Kullanım hakkı 3. Şimdi bunu seçiyorum ve bununla beraber maçlara gireceğim. Brock'un aksesuarına geçtik arkadaşlar. Şimdi Brock'un aksesuarı zaten ilki de güzel, ikincisi de güzel. Ya buradaki karar tamamen size kalmış. Map'ine göre veya başka şeylerine göre farklı aksesuarları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin şeyinize kalmış. Ama ve lakin bence bu da bayağı iş gören bir aksesuar olmuş. Mesela arkadaşlar şöyle duvarı kırayım. Bakın gördüğünüz gibi adamı öldürdüm, hem de duvarı kırdım. Tabi bunu koyarken arkadaşlar şey çok önemli. Nişan alıp atmanız çok önemli. Sektirme şansınız çünkü pek yok. Sektirmemeniz lazım, öyle söyleyeyim yani. Oo baba oynuyor ya. Baba oynuyor ya. Piş. Uchiwa ne yapıyorsun lan? Uchiwa adam gidiyor. Uchiwa Allah kahretsin Uchiwa. Uchiwa kardeşim bak onda mesela arkadaşlar zıplama var. Bende de şu an büyük roket var. Kararı siz verin vallahi abi. Yani büyük roket de iyi dediğim gibi. Bu da iyi. Hangisini kullanmak istiyorsanız o güzel canımız. Bilemiyorum. At lan tırtıl. Atamıyor bak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yani öyle. Bence bu da güzel, o da güzel. Ya bu da bazı maplerde çok iş yapabilir. Diğeri de bazı map. Yani map'ine göre seçim değişim olabilir ya bence. Map'ine göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar bence. Bir tane adamın üstüne hop. Oğlum ben bunu bizim adam değil onların adamı zannettim, Allah çarpsın. Ay dur bir dakika. Büyük roket geliyor. Bum. Çok iyi değil mi büyük roket? Ya ama işte zıplama da arkadaşlar ne bileyim yani zıplama da benim bebeğim ya. Zıplamayı da seviyorum. Ya ben bunu kullanır mıyım bilmiyorum ya. Bazı maplerde yani map'ine göre bu da kullanılabilir ama şey daha iyi ya zıplama bence. Girdik. Oo karşıda ne var arkadaşlar? Tabii ki de Türkler var. Hadi bakayım. Bu sefer yanımda Raid Tron da var abi. Raid'i de aldım. Yani sizin bu ikisi arasında bu arada en beğendiğiniz aksesuarı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve Türkler bizi gördüler, tanıdılar muhtemelen. Tanıdıysanız niye satmıyorsunuz lan? Tırtıllar. Şimdi arkadaşlar bunun en çok iş yapabileceği olaya geliyorum. Bakın böyle kırabilirsiniz. Kardeşim beni mi öldürmek istiyorsun? Kelle paça. Beni niye öldürmek istiyorsun ki birader yani? Ne yaptım lan ben sana anlamadım ki. Kardeşim.
116 canla zaten takılıyorum sabahtan beri. Gol mü lan? Bırak lan! Ya YT. Doktor Strange YT. T'si 4 tane 3 tane T var. Acaba nerenin YouTuber'ı bu? 3 tane T'si var maşallah. Adam rütbe kazanmış yani bildiğiniz. Şurayı kırdım abi ben. Hop burayı da kırdım. Hop burayı da kırdım. Lan dur lan, onu bir büyük roket ataydım ya. Çok çabuk bitti. Devam bir tane daha. Son maça da giriyorum ve aksesuarların ikisini de denemiş olduk. Daha da arkadaşlar aksesuar var. Denemediğim, böyle videosunu çekmedim. Onların da videosunu çekip deneyip sizlere aktaracağım efendim video ile. Onu da söyleyeyim. Şimdi mesela ben buradan bunu başka efektif nasıl kullanabilirim? Şimdi onu bir ayarını yapacağım. Bir dakika. Şimdi bunu aldım, tamam mı? Öf, 3080 vurdu. Öf. Adamın kafasına indirdim ya lan. Şimdi tekrardan burayı kırdım. Şöyle yapacağım. Aga be lan, hiçbir şey yapamadım, kaldım öyle lan. Aga be. Lan büyük roketim de gitti ya lan. Lan benim büyük roketimi niye boşuna kullandırttırdınız lan? Oo bugün. Oha. Oha, gördünüz mü? FF Frank'i aldım oğlum. Tek attım lan Frank'i. <laughs> Oha. Frank Reis. Geçmiş olsun reis. Kafana büyük roket geldi. Bir dahaki dikkatli ol. Hiç affetmem yani. Ya neredesiniz birader? Ben o kadar ateş ediyorum. Kimse yok orada. Hayırdır yani, bu adamlık mı lan? Gol. Oğlum insan video sahibi usta der, vereyim o atsın der ya. Neyse arkadaşlar. Burada ben videoyu noktalandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni iki aksesuarı da denemiş olduk. Geçenki aksesuarları denemediğim içlerinde var. Onları da denemeye çalışacağım dediğim gibi. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.